Cevaplı test birdeyiz. İlk sorumuzda demiş ki boş bir havuzu iki musluktan birincisi on saatte, ikincisi yirmi saatte doldurabiliyor demiş. Diğer üçüncü musluk aynı havuzu doluyken on beş saatte boşaltabiliyor demiş ve üç musluk aynı anda birlikte açılırsa boş havuzun dolması için geçen süre kaç saat olmalıdır diye sormuş. Hemen birinci musluk diyelim, ee, ikinci musluk diyelim ve üçüncü musluk diyelim. Buradan birinci musluk için yaptığımız orantıyı iki ve üç için de aynen uygulayacağız. İşlem yapmayacağız. Birincisi için tamamını, yani bir bölü bir, bir bölü biri, yani tamamına bir dedim. on saatte dolduruyorsa, on saatte dolduruyorsa bir saatte kaçta kaçını doldurur diye orantı kurarsam buradan x eşittir bir bölü on gelir. Eğer ikinci musluk yirmi saatte tek başına dolduruyorsa demek ki bir saatte bir bölü yirmisini doldurur. Üçüncü musluk da on beş saatte boşaltıyorsa havuzu doluyken o da bir saatte bir bölü on beşini boşaltır. O zaman birlikte ne kadar sürede doldurduklarını bulmak, bulmak için bunları toplar. bir bölü on beşi de onlardan çıkartırım. Yani bir bölü on artı bir bölü yirmi eksi bir bölü on beştir. Buradan paydaları eşitlediğimde bunu dört ile, bunu üç ile, bunu altı ile genişletirim ve buradan eşittir altı artı üç eksi dört bölü altmış gelir. Buradan eşittir beş bölü altmış gelir. beş bölü altmış gelir. Buradan da eşittir bir bölü on iki bulunur. Demek ki bir saatte bir bölü on ikisini doldurabiliyorlar bu üçü. Bu üç musluk bir bölü on ikisini doldurabiliyor. O zaman hepsini bir bölü biri kaç saatte doldururlar diye yine orantı kurduğumuzda buradan x eşittir on iki bulunur. İkinci soruda bir musluk bir havuzu x bölü üç saatte, ikinci musluk ise aynı havuzu x saatte doldurabiliyor demiş ve birlikte boş havuzu sekiz saatte doldurabiliyorlarsa x kaç olmalı diye sormuş. Hemen birinci ve ikinci diyelim. Birinci musluk tümünü yani bir bölü birini x bölü üç saatte dolduruyorsa x bölü üç saat bir saatte kaçta kaçını doldurur diye orantı kuracak olursak yine soru işareti olan yere üç bölü x gelir. İkinci musluk da hepsini bir bölü biri yani x saatte dolduruyorsa x saatte bir saatte yine kaçta kaçını doldurur diye orantı kurduğumuzda soru işareti olan yere bir bölü x gelir. Demek ki bir saatte üç bölü x ve bir bölü x'ini dolduruyorlar. O zaman buradan e, bir saatte toplam ne kadar dolar diye düşündüğümüzde üç bölü x artı bir bölü x olur. bir saat boş havuzu toplam sekiz saatte doldurduklarına göre, hepsini sekiz saatte doldurduklarına göre bir saatte kaçta kaçını doldururlar diye yine orantı kuracak olursam buradan soru işareti olan yere yine bir bölü sekiz gelir. O zaman bunların toplamı eşittir bir bölü sekizdir. Bunları topladığımda dört bölü x eşittir bir bölü sekiz gelir. Buradan da x eşittir otuz iki bulunur. Üçüncü soruda boş bir havuzu birinci musluk on beş saatte, ikinci musluk otuz saatte, üçüncü musluk da dolu havuzu A saatte boşaltabiliyor demiş ve üçü beraber bu havuzu boşken on iki saatte doldurduğuna göre A kaç olur diye sormuş. Birinci musluk için on beş saatte tamamını dolduruyorsa bir saatte saatte bir bölü on beşini doldurur. İkincisi de bir bölü otuzunu doldurur. İkincisi için söylüyorum. Bu birincisi için de. Üçüncü musluk da burada A saat dediği için burada o da bir bölü A kısmını boşaltır. A saatte hepsini boşaltabiliyorsa. O zaman bunların hepsini toplarsam birim saatteki birim saatteki havuzun dolma ya da boşalma miktarını bulabilirim. O zaman bir bölü on beş artı bir bölü otuz eksi bir bölü A. Boşken kaç saatte dolduruyorlarmış? on iki saatte. Üçü beraber. O zaman hepsini on iki saatte dolduruyorlarsa bir saatte kaçta kaçını doldururlar diye orantı kuracak olursam buradan x eşittir bir bölü on ikidir ve bir bölü on iki üçünün beraber bir saatte doldurduğu kısımdır. O zaman burası eşittir bir bölü on iki olur. Buradan bunu iki ile genişletirsem buradan iki artı bir bölü otuz eksi bir bölü A eşittir bir bölü on iki olur. Buradan burası üç olur. üç ile otuz sadeleşir. bir bölü on eksi bir bölü A eşittir bir bölü on iki. Buradan bir bölü A'yı bu tarafa, bir bölü on ikiyi bu tarafa atarsak bir bölü on eksi bir bölü on iki eşit olur bir bölü A'ya. Buradan paydaları ve paydaları eşitleyeceğiz ve nasıl kaçta eşitleniyor ona bakıyorum şimdi. on iki, iki ve altı. O zaman bunu altı ile bunu beş ile genişletiyorum ve buradan bir bölü altmış geliyor. bir bölü altmış eşittir bir bölü A. Buradan da A eşittir altmış bulunur. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkıdır. Dördüncü soruda bir havuzu bir musluk A saatte, ikinci bir musluk üç A saatte doldurabiliyor demiş ve üçüncü bir musluk ise dolu havuzu iki A saatte boşaltabiliyor demiş ve havuz boşken üç musluk da birlikte açılırsa havuzun tamamı altı saatte dolduğuna göre A kaçtır diye sormuş. Buradan birincisi A saatte dolduruyorsa bir saatte bir bölü A kısmını doldurur. İkincisi bir bölü üç A kısmını doldurur. Üçüncüsü de bir bölü iki A'lık kısmını boşaltır. Bunlar dolduruyor manasında artı. Üçüncü muslukta boşaltıyor manasında eksi koyarsam önüne, bunları toplarsam sonra bir bölü A artı bir bölü üç A, bir bölü üç A eksi bir bölü iki A eşittir. Üçü birlikte altı saate dolduruyorsa, yani hepsini bir bölü biri altı saatte dolduruyorlarsa bir saatte kaçta kaçını doldururlar diye orantı kuracak olursak buradan x eşittir bir bölü altı gelir. Demek ki bunların toplamında bir bölü altıya eşittir. Çünkü ben bir saatte doldurdukları kısımları toplayıp çıkarttım birini. Yani bunun önünde eksi olduğu için çıkartıyorum zaten. O zaman paydalarını eşitlersek bunu üç ile genişletiyorum, bunu iki ile genişletiyorum, bunu altı ile. O zaman altı artı iki eksi üç bölü altı a eşittir bir bölü altı. altıları sadeleştiririm. Buradan sekiz eksi üçten burası sekizdir. sekiz eksi üçten beş bölü a eşittir bir gelir. Buradan da a eşittir beş bulunur. Beşinci soruda bir musluk boş bir havuzun bir bölü üçünü altı saatte, ikinci musluk havuzun tamamını on sekiz saatte doldurabilmektedir demiş. Buna göre ikisi birlikte açılırsa boş havuzun dolması için geçen süre kaç saat olur diye sormuş. Hemen buradan orantı kuracağım. Hemen buradan orantı kuracağım. bir bölü üçünü bir bölü üçünü altı saatte dolduruyorsa bir saatte kaçta kaçını doldurur diye orantı kuracak olursam buradan soru işareti olan yer eşittir bir bölü on sekizdir. Bu bir saatte doldurdu. Öbürü de on sekiz saatte doldurduğuna göre ikincisi de bir bölü on sekiz saatte doldurur. O zaman bir saatte Birinci artı ikinci musluk dersem birincisi bir bölü on sekiz saatte dolduruyordu. bir bölü on sekiz artı ikincisi de bir bölü on sekiz saatte dolduruyor. Buradan bunların toplamından iki bölü on sekiz dolar bir saatte. Buradan eşittir bir bölü dokuzu dolar. Yine orantı kuruyorum. bir saatte bir bölü dokuzu doluyorsa ikisi beraber açıldığında hepsi yani bir bölü biri kaç saatte dolar diye yine orantı kuracak olursak buradan x eşittir dokuz bulunur. Dolayısıyla da cevap D seçeneğidir. Altıncı soruda bir musluk bir havuzun bir bölü üçünü dört saatte doldurabilmektedir demiş ve buna göre bu musluğa özdeş iki musluk boş olan havuzun yarısını kaç saatte doldurabilirler diye sormuş. O zaman şöyle bir orantı kuralım. bir bölü üçünü dört saatte dolduruyorsa bize neyi soruyor? Yarısını diyor. Yani bir bölü ikisini kaç saatte doldurur diye o sormuş. Hemen orantı kuralım. İçler dışlar yapalım. X bölü üç eşittir bir bölü iki çarpı dörttür. Buradan x eşittir bir bölü iki çarpı dört çarpı üçtür. iki ile dört sadeleşir. X buradan altı bulunur. O zaman iki musluk diyor. Özdeş iki musluk. Birisi altı saatte dolduruyor. O zaman bir tanesi altı saatte dolduruyorsa burada ters orantı olur. İki tanesi, iki tanesi yani bir tanesi altı saatte dolduruyorsa iki tanesi kaç saatte doldurur diye orantı kuracak olursak buradan x eşittir üç bulunur. Dolayısıyla da bu iki özdeş musluk e, havuzun yarısını üç saatte doldururlar. Yedinci soruda demiş ki bir havuzu birinci musluk tek başına dört saatte, ikinci musluk ise tek başına altı saatte doldurabiliyor demiş. Üçüncü musluk ise yalnız başına dolu olan havuzu on iki saatte boşaltabiliyor demiş. Üçü birlikte açıldıktan iki saat sonra boş havuzun kaçta kaçı dolmaktadır diye sormuş. Hemen birinci havuz, şey birinci musluk, ikinci musluk, üçüncü musluk, o burası sığmayacak gibi. Onu da biraz aşağı mı yapalım? Evet, onu da aşağı yapalım şöyle. Üçüncü musluk diyelim. Birinci musluk için hepsini dört saatte mi dolduruyor? Yani bir bölü biri dört saatte dolduruyorsa bize kaç saat soruyor? iki saati. O zaman iki saatte kaçta kaçını doldurur diye düş sorduğumda soru işareti olan yere bir bölü iki gelir. İkinci musluk için ikinci musluk altı saatte dolduruyordu. bir bölü biri altı saatte dolduruyorsa iki saatte kaçta kaçını doldurur diye orantı kurduğumda yine soru işareti eşittir bir bölü üç olur. Üçüncü musluk için hepsini on iki saatte iki saatte iki saatte kaçta kaçını boşaltır diye yine orantı kurduğumda buradan soru işareti olan yer bir bölü altı olur ama boşalttığı için eksi, bunlar da doldurduğu için başına artıyı koydum ve bunları birbiriyle topladığımda iki saatte havuzun kaçta kaçının dolacağını buldum. O zaman bunları birbiriyle toplayayım. bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü altı olur. Buradan bunu üç ile bunu iki ile genişletirim. Buradan eşittir üç artı iki eksi bir bölü altı olur. Buradan eşittir. Şurası beş. beş eksi birden dört. dört bölü altı olur. O zaman havuzun buradan iki bölü üçü dolar. Dolayısıyla cevap da A seçeneğidir. Sekizinci soruda iki musluktan birisi boş havuzu dört saatte, diğeri altı saatte doldurabilmektedir demiş ve havuzun bir bölü altısı dolu iken bu iki musluk açılırsa havuzun tamamı kaç saatte dolar diye sormuş. Hemen birinci musluk diyelim ve ikinci musluk diyelim. Şuradan çizgimizi çekeyim. Birinci musluk hepsini, yani bir bütün parçayı dört saatte dolduruyorsa bir saatte kaçta kaçını doldurur diye soru işareti yazdığımda buraya, bu sonra içler dışlar çarpımı yaptığımda buradan soru işareti olan yere bir bölü dört gelir. İkinci musluk için bütün havuzu altı saatte dolduruyorsa bir saatte kaçta kaçını doldurur diye yine orantı kurduğumda içler dışlar yaptığımda soru işareti olan yere bu sefer bir bölü altı gelir. Yani biri bir saatte bir bölü dördünü, diğeri bir bölü altısını doldurmaktır. E bunlar bir arada açılıyorlar. Bir arada açıyorlarsa, aynı anda açılıyorlarsa demek ki havuzun bir bölü dört artı bir bölü altısını doldururlar. Buradan bunların toplamı, bunu üç ile genişletirim, bunu iki ile genişletirim. Buradan eşittir beş bölü on iki gelir. Demek ki bir saatte iki musluk havuzun beş bölü on ikisini doldurabilmekte. Peki havuzun kaçta kaçı dolu? bir bölü altısı dolu. O zaman bir eksi bir bölü altıdan eşittir. Demek ki havuzun beş bölü altısı da boş. O zaman şöyle bir orantı kurabilirim. Bu bir saatte doldurduklarıydı. Yani bir saatte beş bölü on ikisini doldurabiliyorlarsa beş bölü altısını kaç saatte doldurabilirler diye orantı kurduğumda buradan x çarpı beş bölü on iki eşit olur beş bölü altıya, beş bölü altıya, beş bölü altıya. Buradan da x eşittir iki bulunur. Dolayısıyla cevap da E seçeneğidir.